Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doktor Dremlik oynuyoruz. Benim de ne zamandır video çekmiyorum ve adı nedir? Koronavirüs belası yüzünden benim de evde canım sıkılıyor. Evet. Koronavirüs. Yine her yerde koronavirüs diyorsunuz değil mi? Hocam ben farklı bir yere gideceğim. Gelmeyin lan üstüme. Üstüme üstüme geliyorlar. Geç buldum buldum. Oğlum lan bir çekilin. Lan ben sıkıştım, kaza yapayım bari. Ulan ben ne kadar salak bir çocuğum ya. Okulun üçüncüsüyüm. Gerçekten okul üçüncüsüyüm. Ama oyunların sonuncusuyum. Gerçek özledim ben de oyun oynamayı. Tablet ya sen çok kötü. Tableti de kırdım, ne tarafa döneceğim görünmüyor. Gerçek arkadaşlar ne tarafa döneceğimi bilmiyorum. Bana laf atanlar oluyor. %100 oluyor. Siz bana söylüyorsunuz salak. Doğru söylüyorsunuz salak ama bu tarafa döneceğim galiba. Ya ben ne kadar salak çocuk. Ya bir oyunda bir boku becerebilsem var ya. Keşke YBC gibi olsa. Her şeyde çok iyi. Brawl Stars'ta. Dayımın oğlu geçin. Geçin. Oğlum ben burada hiç iyi değilim. Ama hocam bana bırakın ya. Ya sen artık çok sık sık video atmaya çalışacağım. Evet. Ne tarafa? Şu tarafa. Tamam gördüm. Sola döneceğim. Benim solum oluyor canımın içi. Ben biraz şu tarafa gideyim. Bu oyun eskide kalmış ama ben bunları indirebilirim megabayta az olduğu için. Drift mi oynuyordum be? Ben sadece bir şey o ne işte ne tarafa, bu tarafa. Aha doğru. Bak dur. Yavaş yavaş yavaş. Bu tarafa döneceğimi öğrendim. Güneşi gönlüme nasıl sığdırdım? Neyse. Zannettiniz videonuz durdu değil mi? Hayır, ben sesimi kıstım. <laughs> Dediler bu kız neymiş? Dedim bu kız felaket felaket. Felaket. Bu kız bir afet bir afet. Gözüm gözüme deyince kopar kıyamet kıyamet. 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 Yeni yeni şarkılar öğreniyorum. Yeni yeni değil de bunu çoktandır var biliyorsunuz. Kızgın güller üstüne düşmüş dağlar. Bana bir uğursuzluk bulaştı. Dua okumalıyım. Tamam okudum. Tü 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 tü. Nazar değmesin bana. Oh, Gravton. 2 saniye daha durmasaydım ölüyordum. Evet. Sonra arkamdan dua okunurdu. Ne tarafa dönüyoruz arkadaşlar? Sağa mı sola mı? Bence sağ. Sağ her zaman uğurludur. Bu sefer değil. Aha vallahi uğurlu. Gerçek şu ekran kırıldı be. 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 Ulan en son video atacaktım Brawl Stars'la ilgili. Gerçek atacaktım. Ama olmadı. Brawl Stars'ta adı nedir? Çok şey oldu. Adı nedir? Yeni karakterler falan geldi. Ben Jackie'yi sevdim. Mr. P'nin falan bazılarının her yerde çarpı var. Bunu YBC yapsa ben dedim kopya çeker belki YBC'yi izlemeyenler beni izleyiver. Ama YBC'yi izlemeyenler beni nasıl izler? Benim 16 abonem var, onları kaza yapacağım. Kaza yapacağım. Gama gam. Aha vallahi yapmadım. Ben böyle sürsem, oo, ben ne kadar güzel tırcıyım. Büyüyünce acaba Mersin falan. Oo, ne tarafa dönüyorum? Bence bu taraf ya. Ya da Ama ne tarafa gidiyorum? Her yer kay... Dur lan. Ne tarafa gidecektim ben? Lan siktir, benimle kavga etmeyin. Al can bastım ha. Arabam da yok. Lan lan lan. Lan lan lan. Urfalıyız be. Urfalıyız, bize bir şeyler söyle. Bazıları söyleyecek Urfalılar salak mı? Ama değil. Ben salağım. Bunu kabulleniyorum artık. Ben bir salağım. Uhu. Uhu. Brawl Stars çok tuttu be. Tuttu be. Supercell'e tebrikler tebrikler. Bak hele bak bak bak. Lan driftimin izi var burada, yolu görüyorsunuz arkadaşlar. Lastik izi. Hepsi benim. Panım panım panım. Artık panım panım panım. Penguen panım panım. Dur bir dakika. Taktik var. Bizde taktik taktik bam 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 taktik taktik. Para kasmayın. Pratik falan yok mu? Lan lan belki pratiktir. Ha dikmiş. Tamam ben böyle yaparım. Böyle. Ben böyle para kazanacağım. Selam gençler. Ya bir çekil hele salak. Benden güçlü bir araba kullanıcısını bir kere bile hayatınızda görmemişsinizdir. Çünkü benden iyi asla araba kullanamıyor. Ben bir araba ustası, Kamil sürücü, Kamil artık adım. Evet, Semih'ten çıktı Kamil. Hepinize merhaba arkadaşlar, Kamil'in kanalına. Evet, Kamil'in kanalı. Şaka. Ben asla adımı değiştirmem. En güzel isim bende. Ben böyle duydum Semih'in adı Allah'ın işittiği ses duyuyorlar. Şimdi herkes söyle. Yalan söylüyorlar. Ama ben de tam güvenim yoktu ama.
Bu tarafa döneceğim. Böyle görmüyor musunuz para kısmı? Paralar, paralar, paralar. Para, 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 para. Ben böyle öyle bir para kasarım ki burada. Görürsünüz, zengin bir araba şoförü olarak gelirim karşınıza. Görürsünüz, bu kamyonu bile alırım. Bu arabayı, bu arabayı, bu araba. Burayı da alırım. Ha, ha. Lan ne? Bitiş çizgisi mi var lan burada? İyi. Ama eğlencesiz kalır. Sınırsız olsaydı. Paraya para demezdik değil mi? Herkes diyor paraya para dememek için burayı kullanıyorsun. Gidiyorsun driftlerde miriflerde bir bok yapamıyorsun. Oo, aha bitiş. Uhu, bitiş, bitiş. 10 dakika mı yapsam lan? Bilmiyorum. 277 liram var. Bakalım neler alabiliyorum. En son araba bu. Ne kadarsın? Ne kadarsın? Fiyat yazmıyor oğlum. Fiyat nerede yazıyor? Ne kadar bu? Bu ne kadardır? Oğlum sen ne kadarsın? <clears throat> Of, of, çüş, yuh, bin kere yuh, yuh, çüş. Nereye gönderiyorsun abi? Abi bak. Ne oldu? Lan bana Play Store'a interneti kapattı. Şunun internetine bağlı. Bunu ne kadar para satın almak ister misiniz? Ne kadar ki bu? Bu fiyat ne kadar? Alışveriş dükkanında bu fiyatın ne kadar? Para. Ha, param yetersiz. Bu araba ne kadar? Para satın alma. Para yetersiz. Hayır. Pembe araba. Bu. Bence. Bakalım arabalara bakalım. Uf. Uf. Bu altın var mı yok? 50 altın olmuş. Bir dahaki. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmemişsinizdir, bunu biliyorum. Ben sana like atardım. Ben YouTube kanalı para kazanmak için açmadım. Eğlenmek için açtım. Eğleniyorum da. Bunu kaç kere söyleyeyim. Eğleniyorum yani. Servis lan. Uhu. Ferrari lan. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarzda videoların gelmeleri için aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.